Nefis Aş Elleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Gaziantep yöresine ait olan Gaziantep mutfağından bir tarifi sunmak istiyorum. Kabak oturtması. Bunun için malzemelerim 450 gram kadar bir kıymam var. 2 tane kuru soğan yemeklik doğradım. 3 yemek kaşığı zeytinyağı, karabiber, kırmızı toz biber, tuz, bolca biber ve domates ve içerisine oyduğum kabaklar ve yine patateslerim olacak. Yemeğimi fırında yapacağım. Fırın tepsisinde yapacağım. Videomu sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle kabak oturtmasının iç malzemesini hazırlayarak başlayacağım. 3 yemek kaşığı zeytinyağımı alıyorum. 2 tane kuru soğanı alıyorum. Şöyle çok hafif soğanlarımı yağda kavuracağım. Kıymamı alıyorum tavama. Çok güzel bir ana yemek oluyor. Çok lezzetli oluyor. Biz ailece Antep mutfağını çok beğeniyoruz. Çok seviyoruz. Evet, az önce malzemeleri sayarken salçayı unutmuşum. Şöyle biber ve domates karışık salçam var. Bir kaşık alıyorum tavama. Evet, salçamla da karıştırıyorum.
Evet, hemen yemeğime tuzumu alıyorum. 1 çay kaşığı tuz, tepeleme. 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı kırmızı toz biber. Pul biber de kullanabilirsiniz. Evet, yemeğimin iç malzemesi hazır. Evet, kabaklarımı kızgın yağıma aldım, kızartıyorum. Evet, kızaran kabaklarımı fırın tepsime alıyorum. Patateslerimi de kızartacağım kabaklarım gibi. Evet, şu şekilde fazla inceltmiyoruz. Patateslerimi de kızartıyorum. Evet, patateslerim ve kabaklarım kızardı. Hemen kabaklarımı kıymamla dolduruyorum. Bir miktar domates doğradım. Kabakların ağzını kapatmak için. Şöyle dolma yapar gibi içine dolduruyoruz. Şu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Arkadaşlar kıymam arttı. O yüzden biraz da biber şöyle ortasını yarıyorum. Biber dolduracağım. Kıymam kurumasın diye üzerine domatesle kapatıyorum. Şu şekilde.
Bunu da tepsime alıyorum. Evet. Ben tepsimi büyüteceğim. Bu tepsi küçük geldi. Diğer tepsime geçiyorum hemen. Evet, kızartmış olduğum elma dilimi, patateslerimi de tepsime şöyle aralarına serpiştireceğim. Şimdi şu kabakların içi şöyle üst kısımlarını biraz yarıyorum. Küçücük bir şekilde domates koyacağım oralara. Güzel bir görüntü oluştursun diye. Şöyle üstlerine, aralarına doğruyorum. Evet. Şu şekilde. Domateslerini de şöyle aralarına alıyorum. Evet. Biraz daha domates doğrayacağım. Kabak oturtması yemeğim hazır. Hemen salçasını hazırlayacağım. Bir yemek kaşığı salçamı alıyorum. Üzerine bir su bardağı su koyarak sulandıracağım. Sosunun üzerine bir çay kaşığı kırmızı toz biber, şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ve bir çay kaşığı karabiber katarak yemeğimi lezzetlendiriyorum.
İyice salçamızı ezelim. Bir kasemle birazcık daha su aldım. Evet, fırınıma 200 dereceye ayarladım. Fırınıma alarak 200 derecede yemeğimi pişiriyorum. Evet, yemeğimin servisi sunumu hazır. Yanında pirinç pilavı ve bir bardak ayranla servisimi sunumumu yapıyorum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Sağlıklı ve leziz günlerde buluşmak dileğiyle.